Kime bayram? Bir istekleri olur da yapamam diyerek evlatlarının gözlerinin içine bakamayan anaya babaya mı? 3 maaşın yetmediği şürekaya mı? Lüks ve çakarlı araçlarında gösterge zorlayan mahdumlara mı? Yoksa yıllardır onlarca söze rağmen 3600 ek göstergeye kavuşamayan memura mı? Yeri 7 kat altında ter döken, yetmedi tekmelenen madenciye mi? Yoksa silüet bozan onlarca katlı rezidanslarda vakit öldüren tuzu kurulara mı? İmkansızlıklarla intihar edenlerin çocuklarına mı? Yoksa her anı devlete bir kazık daha atmak için imkan bilen ahlaksızlara mı? Rızkı hiç olan, rızkım nerede diye soran, sorduğu için suçlu ilan edilen garip gurabaya mı? Yoksa vatandaşın rızkını iç eden hokkabaza mı? Geçmediği köprünün parasını ödeyen, türlü vergiyle ezilen vatandaşa mı? Yok zamanda dahi kazancı garanti edilen yandaşa mı? Yaşam alanları katledilen köylülere mi? Doymak bilmeyen, hırsları, parayı kibele bilen mizaçları ile 5 tane tokluya mı? Tarlada ekini zelil olan, girdi maliyetleriyle güreş tutan, faize karşı bir iktidarın devrinde traktörünü de faize kaptıran çiftçiye mi? Tarım ürünü ithal ederek ihya olan türedi zenginlere mi? Adalet kapısında bekleyen mazluma, mağdura mı? Yoksa kendine göre adalet uyduran güçlüye mi? Kepenginin nasıl açıldığını unutan esnafa mı? Yoksa esnafı tüccarı unutan yöneticiye mi? Salgında gününü, gecesini, ömrünü vakfeden sağlıkçıya mı? Devletin malını cebine nakleden, salgını fırsat bilen arsıza mı? Dama akan evinin kirasını ödeyemeyen fukaraya mı? Yoksa o vatandaşı borca boğmak uğruna yandaşın kirasını geciktirmeyen akla mı? Yıllarca dirsek çürütmüş, iş bulamayan milyonlara mı? Evladın, damadın arkadaşı diye liyakat sahibi kabul edilen onlarca kişiye mi? Belki ikinci üniversiteyi de okursam bir iş bulurum diye düşünen ancak yine de bulamayanlara mı? Yoksa mezun oldukları lise sayesinde üst düzey görevler alanlara mı? Günlük 40 lira ile geçinmeye çalışanlara mı? 40 yerde yönetici sıfatı sahibi olan yakın eş dost akrabaya mı?
Alyansını dahi satmak zorunda kalanlara mı, alyansla gelip saray beğenmeyenlere mi? Açım diyene mi, yoksa ona itibar etmeyip itibardan tasarruf olmaz diyenlere mi bayram? Sahiden kime bayram?